Merhaba sevgili öğrenciler ve veliler, ben Berin Hoca. Bugün öğrencilerin sınavdan sonra keşke yapmasaydım dediği 3 hatayı sizlerle paylaşacağım. Sınava hazırlanırken öğrenciler benzer yollardan geçiyor, benzer hataları yapıyorlar. Bugün bu hatalara erkenden önlem alacağız. İlk dakikalarda bu hataları özetleyeceğim. Sonra her birini teker teker açacağız. Özellikle 3. hata sınavın kaderini baştan değiştirebilecek bir hata. Bu yüzden videoyu sonuna kadar izlemenizi öneririm. Birçok öğrenci özellikle de son aylarda vaktinin çoğunu düşük ihtimalle gelen konulara ayırıyor. Mesela matematikte yıllardır bir defa bile çıkmamış detay konulara günlerini veren öğrenciler var. Sınavdan sonra dönüp baktıklarında ise şunu söylüyorlar. Keşke o konulara harcadığım zamanı sürekli yanlış yaptığım temel sorulara ayırsaydım. Burada çalışmalarımızı düzenlemeden önce konuların çıkma oranlarına bir göz atmalıyız. Hangi derslere ne kadar ağırlık vereceğimizi o şekilde belirleyebiliriz. Sevgili öğrenciler, LGS sürecinde denemeler sadece net görmek için çözülmez. Ama öğrencilerin çoğu denemeyi bitirip bir kenara atıyor. Bu en büyük pişmanlıklardan biri. Çünkü asıl değer o denemelerden çıkaracağınız derslerde. Hangi sorularda vakit kaybediyorsunuz? Hangi branşta hep aynı yanlışlar devam ediyor? Bunları öğrenip sonraki çalışmalarınızda o derslere ağırlık vermelisiniz. Sınavdan sonra birçok öğrenci şunu diyor. Keşke denemelerimi detaylı inceleyip yanlış defteri tutsaydım. Bu yüzden önlemimizi erkenden almamız lazım. Sınav salonunda çok başarılı öğrencilerin bile tökezlediğini illaki duymuşsunuzdur. Çünkü sınav anı farklı bir psikoloji. Panik yapan öğrenci mesela matematikte 2 tane soruya takılıyor ve yarım saatini kaybediyor. Sonrasında geriye kalan soruları yetiştiremiyor. Çıkınca da şu cümle aklına geliyor. Aslında yapabilirdim ama süreyi yönetemedim. Bir başka hata ise boş bırakmamalıyım paniği. Rastgele işaretleyip daha çok yanlış yapan öğrenciler var. İşte bu yüzden nefes egzersizi, denemede uygulanan zaman stratejisi ve sınav günü planı çok kritik. Bunları sonraki videolarımızda anlatacağım. Kaçırmamak için hemen alttaki butondan abone olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi LGS'de en çok pişman olunan 3 hata aslında basit gibi gözükse de sınavın sonucunu tamamen değiştirebiliyor. Kısaca özetlemek gerekirse 1. Zamanı doğru konuya ayırmamak. 2. Deneme analizini yüzeysel yapmak. 3. Sınav anında panikle yanlış stratejiye girmek. Bunları bilmek tek başına yeterli değil. Önemli olan bugünden bu hataları önlemek. Eğer kendinizi bu tuzaklardan birinde görüyorsanız hemen küçük adımlarla düzeltmeye başlayın. Çünkü pişmanlık sınavdan sonraya bırakılamayacak kadar ağır bir duygu. Video hoşunuza gittiyse sonrakileri kaçırmamak için abone olabilirsiniz. Görüşürüz.